Evet arkadaşlar, Z ve T puanı mantığının ne olduğundan bahsettik. Etrabe dedi ki bu konu herhalde biraz zor hocam. Ben bile anlarken zorlandım dedi. Oradaki o bilenin altını çiziyorum. Arkadaşlar şimdi soruların üzerinde daha da iyi pekiştireceğiz konuyu, tamam mı? Aslında soru çözdüğümüz zaman daha da çok oturacak. Şimdi farklı farklı yapıdaki birçok sorudan bahsedeceğim. Şurada biraz daha farklı, yani normal standardın dışında bir soruyla karşılaşacağız. Biraz sonra da en çok bu konuyla ilgili karşımıza çıkan standart soru kalıbından bahsedeceğim. Sonra en son bir soru daha çözüp noktayı koyacağız. Yani Z ve T ile ilgili karşımıza çıkabilecek tüm soru kalıplarını çözmüş olacağız. Şimdi burada bir hikaye var. Bu hikayede uzun uzun yazmadım ama anlatacağım size. 50 soruluk bir sınav varmış. Bu sınavda doğru cevaplar 1, yanlış ve boş cevaplar 0 puanla puanlanmış. Öğretmen öğrencilerin ham puanlarının aritmetik ortalamasını 28 hesaplamış. Standart sapmasını ise 6 olarak hesaplamış. Bak, bu öğretmenin kendi hesaplayarak bulduğu, elde ettiği değerler. Sonra bulmuş olduğu bu ham puanları bu adam ne yapmış? Bir standart puana dönüştürmüş. Standart puana dönüşüm yaparken burada sana standart puan dönüşüm bilgilerini vermiş. Ortalamayı 60, standart sapmayı 4 kabul edeceksin demiş. Ha, şimdi burada bir dur. Çünkü bu ne Z puanının bilgileri ne de T puanının bilgileri. Hani biraz önce söylemiştik ya, bulutun B puanı var demiştik. Onun gibi uydurulmuş bir standart puan demek ki. Demek ki öğretmen kendi kafasına göre bir standart puan tanımlamış ve bu puana dönüşüm istiyor. Ortalaması 60, sapması 4 olacak şekilde bir dönüşüm yapacağız. Sonra da buradaki 4 tane öğrencinin bazılarının ham puanını verip standart puanını sormuş, bazılarının da standart puanını verip ham puanını sormuş. Soru bu aslında. Ben şimdi soruyu çözerken ne yapmalıyım? İlk etapta yapmam gereken şey o normal dağılım eğrisini çizmek. Ama her seferinde o eğriyle uğraşmayacağım için bir sayı doğrusu çizeceğim. Yani bu soruları çözerken sayı doğrusu çizerek başlayacaksınız. Ham puanlardaki aritmetik ortalama kaçmış arkadaşlar? 28. 28'i tam ortaya yerleştirdik. Şurası 28. Kırmızı kalem kullanalım. 28'i buraya yerleştirdim. Bu ham puanla ilgili bilgiler. Peki standart sapması kaçmış? 6. O zaman 6 6 artırmam lazım. Bir sapma gittim, bir sapma daha gittim, bir sapma daha gittim. 3 birim sağa, 3 birim sola gideceğim. 28'e 6 ekledim, 34. Bir 6 daha ekledim, 40. Bir 6 daha ekledim, 46 oldu. İndim aşağıya, 3 birimde kenara kayacağız şimdi. Şöyle işaretleyelim. 6 puan aşağı indim, 22. 6 puan daha aşağı indim, 16. 6 puan daha aşağı indim, 10. Bu ham puanın bilgileri. Buradaki bilgiler ham puana ait. Tamam, bunlar ham puana ait bilgiler.
Ben artık ham puandaki çizelgenin ne olduğunu gördüm. Eğriyi çizmiyorum her seferinde uğraşmamak için, tamam mı? Şimdi buradaki dönüşümü yaparken, standart puan dönüşümünü yaparken ortalamanın kaç kabul edileceğini söylemiş adam bana, 60. O zaman 60'ı nereye yazacağım ben? Nereye yazacağım? Nereye yazacağım? 28'in altına yazacağım tabii ki. Aynen söylediğim gibi 28'in altına 60'ı yazdım. Peki burada 6 6 artırmıştım, azaltmıştım. Burada ne yapacağım? Sapmayı kaç kabul ediyormuşum? 4. O zaman burada da 4 4 artırıp azaltacağız. 60'ı yazdık. 4 artırdım 64. 4 de arttı 68. 4 de arttı 72. İndik aşağıya 56, 52, 48. Buradaki yazdığım puanlar ise standart puanlar. Bu da standart puanların dönüşümü. Şimdi artık altlı üstlü eşleşenlere bakarak öğrencilerin ham puanlarını standart puana da dönüştürürüm. Standart puan verildiyse bunu tekrar ham puana dönüştürebilirim. Bak şimdi Ege kaç puan almış? Ege 34 puan almış bu sınavdan. Ham puanı 34 demiş. Aslında her sorunun 1 puan olduğunu düşünecek olursan Ege 34 tane soruyu doğru cevapladı demektir. Yanlışın doğruyu götürmediğini düşünelim. Tamam mı? Bunu da düzeltme formülünün kullanılmadığı da zaten soruda genelde belirtilir. 34 tane soruyu çözdüğünü düşünelim. 50 sorunun 34'ünü çözdü. Peki bu çocuğun dönüştürülmüş standart puanı ne olur? Ham puanlarda bakıyorum, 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 bakıyorum. 34 nerede? Burada. O zaman Ege'nin yeri burası. Peki 34 ham puana karşılık gelen dönüştürülmüş standart puan kaçmış? 64. O zaman 34'ün karşısındaki puanın 64 olduğunu artık buldum. Bu kadar. Bu kadar kolay. Peki Barış'a gelelim. Barış'ın ham puanı kaçmış? 16. 16'yı buradaki bakıyorum ham puan çizelgesindeki yeri neresi? Burası. Buldum. O zaman artık ben Barış'ın yerini de tespit ettim. Barış'ın dönüştürülmüş standart puanın kaç olduğunu söyleyebilirim. 52. Bu kadar kolay. Altlı üstlü eşleşenlere bakarak cevabı verebiliyoruz. Zeynep'e geldiğimde Zeynep'in bu sefer standart puanını vermiş, ham puanını istiyor. Peki standart puan çizelgesinde 72'yi nerede gördüm? Burada. O zaman Zeynep'in standart puanı 72 ise ham puanı nedir diye soracak olursa o zaman ne olacakmış? 46. Altlı üstlü eşleşenlere baktım. Zeynep'in de yerini işaretleyelim. Geldik en son Emre'ye. Emre 58 almış. 58 nerede ya? 48, 52, 56, 60. 58 burada bir yerde değil mi? 58 bu ikisinin tam arasında mı? Tam arasında. Ne 56 ne 60. İkisinin tam arasındaysa, tam orta noktasındaysa o zaman karşılığını bulabilmek için de ne 22 ne 28 ikisinin orta noktasını bulacağım. 22 ile 28'in tam orta noktası ne olur? Yarım sapma geriye gel ya da yarım sapma ileriye git. 22 ile 28'in ortalaması 25 olacaktır.
Dolayısıyla 58 standart puana sahip Emre aslında 25 tane soruyu doğru cevaplamıştır diyebilirim. Ya da ham puanı 25'tir diyebilirim. Buna bağlı olarak size şu soruları da sorabilirler. Buna göre hangi öğrenciden bahsedelim? Mesela Zeynep. Zeynep kaç soru daha doğru cevaplamış olsaydı sınavdaki soruların tamamını doğru cevaplamış olurdu. Mesela böyle bir şey sorsa ne diyeceğim ben? Zeynep'in ham puanının kaç olduğunu buldum? 46. Her soru 1 puandı. 46 tane doğrusu var demek ki. Toplam soru sayısı 50 idi. Zeynep 4 soru daha çözerse soruların tamamını doğru cevaplamış olur diyecektim. Ya da mesela Emre ile ilgili soru sorsalar, Emre sınavdaki soruların yarısını doğru cevaplamıştır dese doğru olur mu? Evet, 50 tane soru var. Emre 25 tanesini doğru çözdü. Dolayısıyla yarısını doğru cevaplamıştır diyebiliriz. O zaman buna bakarak bu yorumlarda yapılabilir. Şunu unutmayın. Bakın şunu unutmayın. Soruların yarısından fazlasını yanıtladı ayrı bir şey. Ortalamanın üstünde aldığı ayrı bir şey. İkisini sakın ha sakın karıştırmayın. Hani bu soru özelinde söylemiyorum. Genel anlamda Z ve T ile alakalı olarak belki de en çok hata yapılan noktalardan bir tanesi bu. Tamam bak, belki de en çok hata yapılanlardan bir tanesi. Mesela Emre'ye baktığın zaman Emre ortalamanın altında mı kalmış üstünde mi kalmış dese ortalamanın altında. Emre'nin yeri burasıydı. Bak biraz önce bulmuştum. Ortalama tam şurasıydı hatırlıyorsanız. Ortalamanın altında olmasına rağmen soruların tam yarısını yanıtladı. Bazen bu ikisini karıştırıyorsunuz. Soruların yarısından fazlasını azını yapmak başka bir şey. Ortalamanın üstünde ya da altında olmak başka bir şey. Dolayısıyla bu ikisini kesinlikle karıştırmayın, tamam mı? Buna bağlı hangisi doğrudur, hangisi yanlıştır sorularını sorabilirler çünkü. O yüzden bu bizim için önemli. Şimdi buradaki soru kalıbını hallettik. O zaman normalin dışında bir standart puan dönüşümü istenirse burada bir sayı doğrusu çizmek soruyu çözmek için yeterli. Herhalde burada soru yok. Buradaki problemi aşmış olduk. Şimdi ne yapacağız? Şimdi de belki de Z ve T puanı ile ilgili en çok karşımıza çıkan soru kalıbından bahsedeceğiz. Ama bu soru kalıbını çözmeden önce önemli bir bilgi vereceğim. Buradaki bilgi çok önemli. Ben Z ve T puanı ile ilgili bilgileri verirken, hatta en başa dönelim. İstatistikle ilgili ilk dersimizde ne demiştim size? Biz Z ve T puanında aslında amacımız neydi? Bireysel başarıyı yorumlamak. Yani Ali'nin, Ayşe'nin başarısını yorumlamak. İşte buradaki o bireysel başarıyı yorumlarken de bunu da kendi içerisinde ikiye ayırmıştık hatırlıyorsanız. Bireysel bağıl başarı, bireysel mutlak başarı. Bağılla mutlak arasındaki farkın ne olduğundan bahsetmiştim ama bir kez daha tekrar edeyim. Eğer Arkadaşlarına göre başarısından, bulunduğu gruba göre başarısından bahsediyorsa bu bağıl başarıydı. Bulunduğu gruptan bağımsız başarıdan bahsediyorsa bu mutlak başarıydı. Mesela sınavdaki soruların yarısını yanıtlayan başarılı olur dersek yanındaki adamın ne yaptığı beni hiç ilgilendirmez. Bu mutlak başarıyla ilişkili bir durum. Ama aritmetik ortalamanın üstünde alanlar başarılı olur derse, böyle bir ölçüt koyulursa o zaman sadece benim ne yaptığım önemli değil. Yanımdaki diğer arkadaşlarımın ne yaptığı da benim için önemli. Ortalamanın üstünde olmak için arkadaşlarıma göre başarım belirleyecek benim başarımı. Dolayısıyla ben buradaki bağıl başarıyla mutlak başarı kavramının ne olduğunu önce bir ayırt etmeliyim. Sonra da bunun sorulardaki yorumunu ayırt etmeliyim. Şimdi baktığınız zaman yukarıda 3 tane soru yazdım. 3 tane soru yazdım. Öğrencinin bağıl başarısının en yüksek olduğu ders hangisidir? Bağıl diye üstüne basa basa belirtmiş. Sınıfına göre en başarılı olduğu ders hangisidir? Arkadaşlarından daha ön sırada olduğu ders hangisidir? Bu soruların hepsini gördüğünüzde, 3 sorunun 3'ünü de gördüğünüzde burada bağıl başarı sorgulanıyor diyebilmelisin. Peki hocam, bağıl başarı sorgulandığında bu sorunun cevabı için ne yapmam gerekiyor diye soracak olursan bu sorunun cevabı için standart puanlara gideceksin. Yani bağıl başarı sorgulanıyorsa bu sorunun cevabını Z ve T puanında ara. Ya Z ya T, bir tanesini hesaplasan yeter. Zaten Z'yi hesapladığında yeterli olacaktır senin için. Dolayısıyla şu sorulardan bir tanesiyle karşılaşıyorsanız soruyu çözmek için Z ya da T puanına, yani standart puanlara gitmelisin. Eğer mutlak başarı sorgulanıyorsa hemen mutlak başarının sorularına bakalım. Ben burada en çok karşınıza çıkan soru kalıplarını yazdım, tamam mı? Bunlara bakarak siz de bu ayrımı çok rahat yapabileceksiniz artık. Öğrencinin mutlak başarısının en yüksek olduğu ders. Üstüne basa basa mutlak diye belirtmiş zaten. Hedeflere en büyük oranda ulaştığı ders. Bak bu önemli. Hedeflere en büyük oranda ulaştığı ders diyorsa bu mutlak başarıyı kastediyormuş. İleride de bundan bahsedeceğim, tamam mı? İleride özellikle mutlak ölçütü, mutlak değerlendirmeyi anlatırken sürekli hedeflerle ilişkilendireceğiz. Soruları en büyük oranda doğru yanıtladığı ders deyince de yine nereye gideceksiniz? Mutlak başarı. Çünkü soruları en büyük oranda doğru yanıtlamak deyince yanındaki adamın ne yaptığıyla hiç ilişkisi yok. Hiç alakası yok. Dolayısıyla sadece o öğrencinin başarısıyla alakalı olduğu için bunu mutlak başarı olduğunu söyleyebiliriz. Hocam peki mutlak başarı sorgulandığında bu soruların cevabı için neye bakmalıyız? Bu soruların cevabı için de ham puanlara bakacaksınız. Yani bağıl başarı sorgulandığında ZT puanına, mutlak başarı sorgulandığında ham puanlara bakıyoruz. Şimdi Buradaki örnekte yukarıdaki anlattığım hikayenin ne demek olduğunu göreceksin. Özellikle ilk iki soruda. İlk iki soruda sen bu ikisi arasındaki farkın ne olduğunu anlayacaksın. Şimdi burada bana 4 tane ders vermiş. Bu 4 dersteki Emre'nin aldığı puanlar, bu derslerin aritmetik ortalaması, bu derslerin standart sapması verilmiş. Ve bu tabloya bağlı olarak da 3 tane soru sorulmuş. Bu 3 sorudan üçüncüsü biraz daha farklı. Ama bu ilk iki soru yukarıdaki anlattığım hikaye ile ilişkili. Önce soruyu okuyorum. Soruyu okuyorum. Ne diyor bana? Emre'nin mutlak başarısının en yüksek olduğu ders hangisidir? O zaman mutlak başarı sorgulandı. Peki bu sorunun cevabı için ben neye bakıyordum? Ham puanlara bakıyorum. Ham puanlara. Ham puan dediğin ne? Emre'nin aldığı puan. Yani Emre'nin puanına bakıyorsun sadece. Ne aritmetik ortalamaya ne de standart sapmaya bakmaya gerek yok. Sadece Emre'nin puanına bakarak çöz diyor. Emre'nin puanına baktığın zaman hangisi en yüksek? Burada matematik. Matematikte 60 puan aldığı için bu sorunun cevabı matematik oldu. Sebebi ne? En yüksek puanı burada aldığı için. Hocam ne kadar kolay ya. Yani baktım hemen direkt çözdüm. Evet, eğer mutlak başarı soruluyorsa hiçbir şeye bakmana gerek kalmadan şu tabloda sadece Emre'nin en yüksek puanı aldığı ders hangisi ise git onu işaretle. Bu kadar kolay. Ama sınıfına göre en başarılı olduğu ders soruluyorsa, ikinci soruda olduğu gibi gruba göre başarısından bahsediyorsa buradaki başarı bağıl başarıdır. Peki bağıl başarı yorumlarken neye bakmamız gerekiyordu arkadaşlar? Standart puanlara. Yani Z ve T puanına. Hocam Z'ye mi T'ye mi bakayım? Tabii ki Z'ye bak. Yani Z ile T'nin aslında birbirine karşı bir üstünlüğü yok. Ya Z ya T, ikisinden birini hesaplayabilirsin ama T'yi hesaplayabilmen için önce Z'yi bulman gerekiyor. O yüzden hiç T ile uğraşmayalım. Z puanına baksak yeterli olacaktır. Peki Z puanını nasıl hesaplayacağız? Bak şimdi ben oradaki o hani sayı doğrusu gibi çizelgeyi oluşturup teker teker yerleştirmiştim ya. Sana daha da pratik bir yol göstereceğim. Bak daha da pratik bir yol. Çok basit. Z puanını hesaplamak çok basit olacak. Göreceksin. Şimdi buradaki matematikteki Z puanıyla başlayayım. ZM diyelim. ZF, ZK ve ZB biyoloji. 4 dersteki bağıl başarısını yorumlarken Z puanını kullanmam gerekiyor. Hepsini hesaplayacağım. Bana şunu söyler misin? Emre'nin puanına bak. Dikkatli bir şekilde bakıyorsunuz. Bak Z puanını hesaplamanın kolay yolu. Emre aritmetik ortalamanın altında mı üstünde mi almış? Etrabe. Altında almış değil mi? Altında. O zaman altında aldıysa eksiği yaz. Peki kaç puan altında almış? 10 puan mı? 10 puan altında. Peki Bakacağız. Aynen öyle, bakacağız ama. Peki burada kaçmış standart sapma? 5. 5. 70, 60, 10 puan gerisinde, standart sapmada 5. Peki 10 puan gerisinde ise kaç sapma gerisinde olur? 2 sapma gerisinde olmuş oldu değil mi? Bak 10 puan gerisindeydi. Sapma 5 ise 2 sapma geride diyebilirsin. O zaman Z puanı eksi 2'dir. Yani Z puanı aslında ortalamanın kaç sapma üstünde ya da altında olduğunu sana söylemeye çalışıyor. Hikaye o aslında. O zaman fizikle devam edelim. Fizikte ortalama 60, bu çocuk 56 almış. Ortalamanın altında mı üstünde mi? Altında. O zaman eksiği yazdım. Peki kaç puan altında? 4 puan. 4 puan kaç sapmaya denk geliyor? Sapması 4 ise 1 sapmaya geliyor değil mi? Yani bir standart sapma altında 4 puan 1 sapmaya denk geliyor. O zaman ortalamanın bir sapma gerisinde olduğu için eksi 1'dir diyeceğiz. Bu kadar kolay. Kimyaya geldim. Kimyada ortalamanın altında mı üstünde mi? Üstünde. O zaman artıyı koydum. Peki kaç puan üstünde? 3 puan. 3 puan kaç sapmaya denk geliyor? 1 sapmaya. Çünkü standart sapmada 3'müş. O zaman artı 1 diyeceğim. Ortalamanın bir sapma üstüne çıktı demektir. Peki geldik biyolojiye. Biyolojide altında mı üstünde mi? Üstünde. Evet, artıyı koydum. Peki kaç puan üstünde? 12 puan. 12 puan kaç sapmaya denk gelir? Her bir sapma 4 ise 12'yi 4'e böldün, ne çıktı? 3. 3 sapma üstünde demektir. O zaman bağıl başarısının en yüksek olduğu ders hangisi oldu? Etrabe'nin de söylediği gibi biyoloji oldu. Çünkü biyolojideki Z puanının artı 3 olduğunu hesapladım ben. O zaman bağıl başarı sorgulandığında biz Z puanına giderek çözüyoruz. Mutlak başarı sorgulandığında ortalamayla sapmayla işimiz yok. Sadece çocuğun puanına bakmak yeterli olacaktır. Hocam ben burada Z puanının formülünü yazarak çözsem olur muydu? Tabii ki olurdu. Ama bence uğraşma o formülle. Ortalamanın kaç sapma üstünde ya da altında bunu bulduk. Bak tekrar istiyorsan bir daha göstereyim. Bak mesela matematikte tekrar edelim. Matematikte 70-60 ortalamanın altında olduğu için eksiği yazdım. 10 puan altında her bir sapma kaçmış? 5. Onu 5'e böldün, o zaman 2 sapma altında. O yüzden eksi 2 mesela. Biyolojide 52'ye 40. Üstünde olduğu için artıyı yazdım. Kaç puan üstünde? 12 puan. 12 puan kaç sapmaya denk geliyor? 3 sapmaya. Her bir sapma 4 ise o zaman artı 3. Bu kadar basit. Yani sen böyle yaptığın zaman Z'nin formülünden de kurtulmuş oldun. Bu kadar kolay. Şimdi burayı hallettikten sonra buraları da cebimize koyduk. Son buradaki soruya geldik. Üçüncü soruya. Burada başka bir şeyden bahsediyor. Kimya dersini alan 200 kişi olduğuna göre 50 ile 53 arasında yaklaşık kaç öğrenci vardır diyor. Allah Allah, bu ne demek?
Hiç böyle bir şeyle karşılaşmadık. Şimdi şu kimya dersinden bahsettiği için şu kimya dersinin bilgilerine bakalım. Kimya dersinde aritmetik ortalama kaçmış? 50. Standart sapma kaç? 3. Adam bana diyor ki 50-53 arasında alan yaklaşık kaç öğrenci vardır? Şimdi normal dağılım eğrisi gibi eğriyi çizdiğimizi düşünecek olsak, tamam mı? Bir eğri çizdiğimizi düşünelim. Altına şöyle bir sayı doğrusu çizeyim ben. Ben ne yapıyordum? Tam ortaya aritmetik ortalamayı yerleştiriyordum. Ortalama kaçmış? 50. Standart sapma kaçmış? 3. 50, 53, 56, 59 yazdık. 3 3 artırdım. İndim aşağıya, 3 azalttım 47, 3 azalttım 44, 3 azalttım 41. Bunları da yazdım altına. Peki benden istediği hangi aralık? 50-53 aralığı. Şu 50-53 aralığında bu aralıkta kaç kişi var? Bunu soruyor. Şimdi hemen hayal ediyorum. Şu eğriyi hayal ediyorum. Şöyle bir eğriden bahsetmiştik ya. Peki burada grubun yüzde kaçı vardı? Hatırlıyor musunuz? Burada grubun yüzde 34'ü vardı. Yüzde 34'ü. Yani dilimleri tek tek yazmıştım. 34, 13,5, 2, 0,5 diye. O zaman ortalamayla ortalamanın bir sapma üstü arasında burada grubun %34'ü var arkadaşlar. %34'ü. Sınıfa kaç tane öğrenci girdiyse bu öğrencilerin %34'ü bu aralıktadır. Peki kaç tane öğrenci olduğunu söylemişti? 200 kişi. 200 tane öğrenci varsa yaklaşık olarak 200'ün %34'ü kadar öğrenci olması lazım burada. Normal dağılım özelliği gösterdiğini düşünüyoruz bu arada. Onu da unutmayalım. Normal dağılım özelliği gösterdiğini düşünüyoruz. Dolayısıyla 200 kişilik bu sınıfın %34'ü bu aralıkta yer alacak. O zaman %34'ünü alacak olursak bunlar hemen sadeleştirdik. Bunlar birbirini götürdü. 2 ile 34'ü çarptık. Kaç çıktı? 68 çıktı. Dolayısıyla 50-53 aralığında yaklaşık olarak 68 tane öğrenci vardır diyeceğiz. Tamam mı? Yaklaşık 68 kişi olduğunu söyleyeceğiz. Bunu nasıl oluşturduk? Önce kimya dersinin aritmetik ortalamasını yazdım. Standart sapmasını yazdım. Artırdım, azalttım. 50-53 aralığı ortalama ile ortalamanın bir sapma üstü arasına denk geldi. Burada grubun %34'ü olduğunu biliyordum. O zaman 200 kişinin %34'ünü alırsam cevabı bulurum dedim ve 68'i işaretledim. Var mı burada anlaşılmayan nokta arkadaşlar? Burayı da cebimize koyduk. Şimdi son soru kalıbına geçiyoruz. Son soru kalıbına geçiyoruz. Burada hikayeyi anlatmalıyım size önce. Yani burada ham puanlar verilmiş, standart puanlar verilmiş.
Ve bir hikaye var burada. Buradaki hikaye ne peki? Öğretmen öğrencilerin ham puanlarını hesapladıktan sonra bu puanları standart bir puana dönüştürmek istemiş. Ancak bu dönüşümü yaparken bir öğrencinin puanında hata yapmış. Tamam mı? Şuradaki 5 öğrenciden bir tanesinin standart puanını yanlış yazmış. Acaba hangi öğrencinin standart puanı yanlış yazılmıştır diye soruyor. Soruyu uzun uzun yazmadım. Ama hikaye bu. Öğretmen öğrencilerin ham puanlarını hesapladıktan sonra bu puanları standart puana dönüştürmek istemiş. Bu dönüşümü yaparken bu çocuklardan birinin standart puanını yanlış yazmış. Acaba yanlış olan bu beşinden hangisi? Bunu bulacağız. Şimdi ben bu soruyu sorduğumda arkadaşların tamamının bana ilk söylediği şey şu oluyor. Hocam ortalama kaç? Standart sapma kaç? Hiç bunlardan bahsetmemiş. Bu Z puanı mı? T puanı mı? Bu nasıl bir standart puan? Şimdi arkadaşlar buradaki olay aslında sayı örüntüleriyle alakalı. Sayıların birbiriyle olan ilişkisiyle alakalı. Ben bunu biraz daha rahat bir şekilde anlayın diye sayı doğrusu üzerinde göstereceğim. Ama burada Z puanı, T puanı falan bunların hiçbirini bilmenize gerek yok. Sadece sizden yapmanızı istediğim şey şu olacak. Bakın. Buradaki ham puanlarda 20, 28, 32, 40, 44 yazmış. Buradaki puanlara bakarak bana şunu söyler misiniz? En düşük puanı ve en yüksek puanı sayı doğrusunda görmek istiyorum ve eşit aralıklarla görmek istiyorum. Acaba 20'den başladıktan sonra 20'yi yukarı yazdım. Kaçar kaçar artırırsam şuradaki değerlerin tamamını yan yana görebilirim. 2 2 artırsam görebilir miyim? Evet. 2 2 20, 22, 24, 26 diye gitsem hepsini görürüm. Ama çok uzun sürer. Peki dörder dörder artırsam hepsini görür müyüm? Evet. 20, 24, 28, 32, 36, 40, 44 bu değerlerin tamamıyla o zaman karşılaşırız. Peki 8 8 artırsak görür müyüz? 20, 28, 36. Yok, bunu göremedik. Olmadı. O zaman aralarındaki farka da bakarak şunu yorumlayacaksın ilk etapta. Diyeceksin ki dörder dörder artırdığımda şuradaki değerlerin tamamını görürüm ben. 20, 24, 28, 32, şöyle eşit aralık olsun. 36, 40, 44. Bu değerlerin tamamını yazdım. Dörder dörder artırdım. Hocam niye daha devam etmedik? En yüksek 44'müş. Bu değerlerin tamamını da gördüm mü? Gördüm. Ali'nin puanı bu. Burak'ın puanı burası. Can'ın puanı burada. Deniz'in puanı burada. Emre'nin puanı da burada. Bunları da tek tek yerleştirdim.
Şimdi bunların altına standart puanları yazıyorum. Bakın Ali'nin puanı 20'nin karşısında kaç yazmam gerekiyormuş? 50. 50'yi yazdım. Aşağıya 50'yi yazdım. Peki Burak 28'miş. 28'in altına ne yazacağım? 56. Bunu da yazdık. Şimdi geldik Can'a. Can 32 idi. 32'nin karşısındaki puan ne? 59. Bunu da ekledik. 40'ın karşısına 62. Bunu da ekledik. 44'ün karşısına 68. Bunu da ekledik. Aşağıdaki yazdıklarımdan bir tanesi hatalı. Acaba hangisinde hata var? Bunu bulmaya çalışıyoruz. Bak. Şimdi burada dörder dörder ilerledik. Hepsini gördük. Aşağıda da eşit aralıklarla gitmem gerekiyor. Yani kaçar kaçar gittiğimi bilmiyorum ama eşit aralıklarla gitmem gerekiyor. Ve bu örüntüyü bozan bir değer var. Acaba hangisi? Bunu kestirmeye çalışıyoruz. Şimdi baktın 50, bir adım geldim buraya. Sonra bir adım daha geldim, 56 oldu. 6 birim mi fark var arada? 6'yı bölsen 2'ye ne olur? 3. 3 birim olur. Acaba üçer üçer gitsem oluyor mu? Bakayım. 3 gittim. 3 ekledim buraya. Kaç oldu? 53. 3 ekledim buraya kaç oldu? 56. 3 ekledim buraya kaç oldu? 59. 3 ekledim buraya kaç oldu? 62. 3 ekledim buraya kaç oldu? 65. 3 ekledim buraya kaç oldu? 68. Ha. Buradaki örüntüyü bozan hangisiymiş? D. Yani Deniz. Deniz'in aslında dönüştürülmüş standart puanı 62 değil kaç olması gerekiyormuş? 65 olması gerekiyormuş. Hocam hiç bunu çizmesek ya. Acaba direkt şuradaki tabloya bakarak çözebilir miyiz? Bazı arkadaşlar çözebilir. Özellikle sayılarla ilişkisi iyi olan, arası iyi olan arkadaşlar bakabilir. Şöyle de yapabilirsiniz yani soruyu. Burada kaç arttı? İşte 6 puan arttı. Burada kaç arttı? 4 puan arttı. Pardon 6 diyorum. 8 puan arttı. Burada kaç puan arttı? 4. Burada kaç? 8. Burada kaç? 4. Şimdi buraya bakıyorum. 56, 6 artmış. O zaman burada 4 ise yarısı kadar artması lazım. Evet artı 3 yarısı kadar artmış. O zaman 2 katı kadar artması lazım burada. Değil mi? Tekrar 8 olduğu için. O zaman burası 3 değil 6 artması lazım diyecek. 65. Aa, burada hata var diyebilir. Yani buradaki örüntüye bakarak da bunu yorumlayabilir. Ya da bu şekilde sayı doğrusu gibi çizin. Sayı doğrusunu çizerken nereden başlayacağınızı, nasıl yazacağınızı tekrar ediyorum. Şuradaki ham puanlardaki değerlerin tamamını görecek şekilde eşit aralıklarla yazdım. Sonra da karşılığındaki standart puanları yazdım ve dedim ki bunlar arasındaki ilişkiyi bozan bir tane değer var. Acaba hangisi olabilir? Bunun Deniz'in puanı olduğunu görmüş olduk. Ha, bu soruları çözerken lütfen şuna dikkat edin. Bazen işi daha da zorlaştırmak adına öğrencilerin ham puanlarını sıralı vermiyorlar. Siz önce sıraya dizin, sıraya dizdikten sonra buradaki şemayı oluşturun. Yani şunları da karışık verebilirler daha da zorlaştırmak için. Eğer öyle bir şey yaparlarsa puanları önce sıraya diz, sıraya dizdikten sonra çöz.
Şimdi artık Z ve T puanı ile ilgili her şeyi bitirdik. Z puanını anlattık, T puanını anlattık. Bununla ilgili karşımıza çıkabilecek tüm soru kalıplarından neredeyse bahsettik. Artık Z ve T puanına noktayı koyduk. Şimdi ne yapacağız? Şimdi de madde istatistiğine geçeceğiz. Madde analizine geçeceğiz. Sorunun analizini yapacağız. Bir sonraki videoda. Kendinize çok iyi bakın. Çok çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.